من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه.
Belücistan'da bir tanıdığım vardı. Belücistan'da bir mücahit tanıdığım vardı. Nasıl hicret ettiğini anlattı bana. ABDULBASİT Belücistan'da Şeriat Fakültesinden mezun olduktan sonra Suriye ile ilgili hadisleri okuyunca Taliban'dan ayrılıp buraya gelmek istemiş. Babası ve annesi olmayan ABDULBASİT üç sene boyacılık yaparak yol parası biriktirmeye başlamış. O kadar azimli biri ki senelerce az para kazancını biriktirmeyle uğraşmış ve uğrunda evlilikten de vazgeçmiş. Subhanallah. Parası birikince de koyulmuş yola. Gelmiş Elbap bölgesine. Demokratların olduğunu bilmiyor. Zannediyormuş ki her yerde mücahitler var. Suriye sınırına yakın bir yerde taksici tüm parasını almış, seni Suriye'ye geçireceğim demiş. Ama istihbarat onu yakalamış ve geldiğin yere git, bu seferlik karışmıyoruz demiş. Beş parasız kalan ABDULBASİT, madem param yok Rabbim var demiş. Bir su birkaç çikolatayla vurmuş kendini dağlara. Bu şekilde de giderim ben demiş. Biraz yorulduktan sonra dağda çobanlık yapan birine denk gelmiş. Her ikisi de korkmuş karşılaşınca. Abdülbasit'le tanışan çoban abi ise mücahit bir abiymiş. Abdülbasit'i evinde biraz misafir ettikten sonra yol parası verip yollamış İdlib'e. Kaçakçı ile anlaşıp sınırı geçerken Hatay'dan asker kaçakçıyı ve birkaç kişiyi yakalamış. ABDULBASİT elhamdülillah saklanmış ve kurtulmuş. ABDULBASİT yine yolunu kaybedenlerin Rabbi beni yerime ulaştır deyip koyulmuş yola. Elhamdülillah Nusayrilerin değil de Müslümanların yurdu olan Türkmen Dağı'na varmış. Oradan da bizim yanımıza geldi. İlk sabah namazını kıldığımız gün ABDULBASİT yatmaya koyulanları kaldırdı. Siz mücahitsiniz, Kur'an talimi yapmamız lazım dedi. Bana da o gün Kureyş suresini ezberletti. Okuduğum müddetçe kendisine sadaka-i cariye yazılacak inşallah. Yatırmadı bizi. Çok uyku azaptır mümine dedi. Türk mutfağı etli yemeklerle doludur. ABDULBASİT iki üç gün güzel etli yemekleri yiyince üçüncü gün sofraya zeytinyağı ve hurma ile oturmaya başladı. Ve dedi ki, menziline varmak isteyene bu lokmalar yeter kardeşler. Az yemek lazım dedi.
Ramazan'ın hararetli sıcağında ribat noktasında hendek kazarken Abdülbasit'e bak ellerim kanadı, yoruldum deyince hendek günü bir sahabe Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelmiş ve bak ey Allah'ın Resulü karnıma açlıktan taş bağladım deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem açmış kendi karnını ve bak bende iki tane var demiş. Ahi, bu hendek bizim korunma vesilemiz. Hendek kazma bize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den miras kaldı dedi. Hendek kazmayınca da bize kızardı. Her gittiği ribat bölgesinde etrafa bakıp düşünürdü. Kendi kendine sonra da yanında olanları çağırır, ben mücahitlerin güvenliği için şuraya şuraya hendek kazmak istiyorum derdi. Yine bir defasında iftar vakti beni çağırdı, dedi ki buraya hendek kazmak lazım ahi. Ben de Abdülbasit buraya o kadar büyük hendek kazmaya ne senin gücün yeter ne de benim. Ancak burayı iş makinesi kazar. O da emirden izinsiz gelmez. Deyince Abdülbasit kim buranın emiri? Ben de o Ebu filandır ama ona ulaşman zor. Sen yine de gelen kardeşlere sor dedim. İftar yemeği getiren araca gidip bana buranın emirini çağırın dedi. Mesul olan kardeş de sen kimsin dedi. Abdülbasit de ben ABDULBASİT BELLUCİ deyince o kardeş gülerek umursamazca uzaklaştı. Sonra da bana gelip neden bu kadar büyütüyorlar ki kendilerini? Sonra da bana Molla Ömer ile bir yerde ard arda üç şehit verilme meselesini anlattı. Bir bölgede ard arda üç kardeş şehit olmuş. Bunu duyan Molla Ömer hemen risale yazmış. Ey falan, bu kardeşler şehit olur ise Allah'ın vaadidir ki cennete gidecek biiznillah. Ama ben ise bu adamlardan fert fert sorumluyum. Bana hesap sorulacak. Bu yüzdendir ki orayı araştırıp o eksikliği giderin. İmza Molla Ömer. Çok da mütevaziydi. Birkaç parça eşyası vardı. Bir defasından ribattayken ismini değiştirmek istedi. Ben de Molla Ömer olsun, o da Peştundu senin gibi dedim. Abdülbasit duvara dayanmış, sırtını kaldırarak Estağfurullah, Allah emirimize rahmet etsin. O büyük adamdı. Benim gibi zavallı değil. Bana yakışmaz dedi. Ne gıpta ederdim mütevaziliğine, kendisine. Doğduğu yerden üç bin yedi yüz kilometre hicret ederek Hama'da Nusayrilere karşı savaşırken şehadet ile sonlandırdı o mütevazi hayatını. Kimsenin değer vermediği gariban herhangi bir mücahitten biriydi.
Davamızın sonu alemlerin Rabbi olan Allah'a hamddir.